Malatya'nın göbeğinde ilginç bir olay yaşandı.
Çek anasını satayım, çek. Böyle mi poz vereyim, böyle mi? Sağa mı bakayım, sola mı, sana mı?
Bir kadın yoldan geçen vatandaşlara ağır hakaretlerde bulundu.
Bana bu kameralar yetmez. Ben dünyanın ortasına oturacağım. Hem mana aleminde hem hükümdar olarak.
Vatandaşın ihbarıyla olay yerine polis ekipleri geldi. Polise direnen kadın hem vatandaşlara hem de polis ekiplerine ağır hakaret ve küfür etti.
Adam gibi davran sen. Sizden çektiğim nedir lan? Ulan kolum koptu. Bir de gelin be. Şerefsiz. Dur lan! Sigara. Sigara bir şey yok.
Vatandaşın ihbarıyla olay yerine gelen polis ekipleri zor anlar yaşadı.
Somut ne delilin var?
Kadının ağır hakaret ve küfürleri karşısında zor anlar yaşayan polis ekipleri neye uğradığını şaşırdı.
Çakmak ver, çakmak. Burada bir tane çakmak var. Lan gözaltı.
Yoldan geçen bir vatandaş kadını tanımadığını, kadının kendisine ağır hakaret ve küfür ettiğini ifade etti ve kadından şikayetçi olduğunu belirtti. Vatandaşların şikayetçi olması üzerine polis ekipleri kadını adliyeye sevk etti. İlginç olayla ilgili soruşturma ise devam ediyor.